Lan ben sizin şuraya şuraya çek. Canımızı alacaksın ya. Canımızı alacak adam ya.
Yine. Hayırdır aslanım?
Abi şey soracaktım. Ben bu arabayı ilanda gördüm. 5 gündür bu arabayı arıyorum. İlandan kaldırmışsın. Ben bu arabayı almak istiyorum abi. 5 gündür ilana koydun mu?
Koymadım kardeş. Ama istiyorsan satarız.
Benzer sanki, Plakası benzer abi. Ne kadar fiyat onu soracaktım. Burada görünce şaşırdım arabayı.
İstiyorsan satarız birader.